Expectations, they weigh me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kutup ayılarının solak olduğunu, zürafaların yüzemediğini ve bunun gibi birçok bilgiyi bugün sizlere sunacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının tam 86.000 katı kadar beslenirler. Madison'daki bir matematik öğretmeninin sahip olduğu dünyanın en zeki domuzu çarpım tablosunu 12'lere kadar ezberlemiştir. Her gün 12 yeni doğan bebek yanlış aileye veriliyor. Hamam böcekleri kafaları kopsa bile birkaç hafta daha yaşayabilirler. Zürafalar susuzluğa develerden daha iyi dayanırlar. Japon balıklarının hatırlama ömürleri yaklaşık olarak 3 saniyedir. Gıda renklendiricileri eklenmeseydi eğer kolanın rengi yeşil olurdu. Köpek balıkları her iki gözlerini kırpabilen tek balıklardır. Dünyanın en eski sakızı tam olarak 9000 yaşındadır. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden büyüktür. Yarasalar bir mağaradan çıktıklarında her zaman sola doğru dönerler. İnsanlar yılda ortalama olarak 5 milyon kez nefes alırlar. Yunuslar bir gözleri açık uyurlar. Bir yılda basılan Monopoly paralarının sayısı dünya genelinde basılan gerçek para sayısından daha fazla. Her yıl uçak kazalarında ölen insan sayısından daha fazla insan eşekler tarafından öldürülüyor. Amerika'da 52.6 milyondan fazla köpek yaşıyor. 1386 yılında Fransa'da bir domuz çocuk cinayeti sebebiyle halka açık bir şekilde idam edildi. Sıçrayamayan tek hayvan türü fillerdir. Rüzgarlı bir günde arı tarafından sokulma riskiniz diğer günlere kıyasla en yüksek gündür. Parmak izinde olduğu gibi her insanın dil izi de birbirinden farklıdır. Peynir ve bitter çikolata diş çürümesini önlemektedir. Sabahları yiyeceğiniz elma kahveden daha fazla uykunuzu açacaktır. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin bir sapıdır. Uzayda yenen ilk yiyecek elma püresidir. Soğan doğrarken sakız çiğnemek göz yaşarmasını önler.
Otomobil sayısı insan sayısından 3 kat daha hızlı artmaktadır. Salatalıkların neredeyse %96'sı sudur. Doktorların kötü yazıları nedeniyle yaklaşık olarak yılda 7000 kişi hayatını kaybetmektedir. Bir insanın nefesini tutarak intihar etmesi mümkün değildir. Erkeklere yıldırım çarpma olasılığı kadınlara göre 6 kat daha fazladır. Bir kişinin ağzında bulunan bakteri sayısı dünya nüfusundan daha fazladır. Dünyanın en hızlı uzayan bitkisi bambudur ve bir günde 90 santimetre kadar uzayabilir. Sıcak su, soğuk sudan daha ağırdır. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmakta, en hızlı uzayan tırnak ise orta parmaktadır. Everest Dağı'nın uzunluğu yılda yaklaşık olarak tam 4 milimetre kadar artar. Çin'de 5'ten fazla zaman dilimi olmasına rağmen tüm ülke Pekin saatini kullanır. Libya'nın %99'u çöllerle kaplıdır. Dünyanın en dipteki sualtı posta kutusu Japonya Susami Körfezi'nin 10 metre derinliğinde bulunur. Plüton Rusya'dan daha küçüktür. Rusya'daki kadın sayısı erkeklerden 9 milyon daha fazladır. Beyne giden ve gelen sinir sinyallerinin hızı saatte 273,6 kilometreye kadar ulaşabilir. Ketçap 1830'lu yıllarda ilaç olarak satılırdı. Rusya'nın tam olarak dörtte biri ormanlarla kaplıdır. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Hiçbir kağıt parçası 7 defadan fazla ikiye katlanamaz. Timsahların hepsi renk körleridir. Hayvanlar aleminde sadece domuzlar güneşten yanabilir. 1 kilo limonda 1 kilo çilekten daha fazla şeker vardır. Dünyada yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa tüm dünya nüfusu bir elmaya sığabilir. Everest Dağı'nda 200'den fazla dağcı cesedi bulunmaktadır. Dünyadaki insanların 3'te 2'si hiç kar görmemişlerdir. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürür. Bir deniz anasının yaklaşık %95'i sudan oluşmaktadır. Charles Osborne isimli bir adamın hıçkırığı 69 yıl sürmüştür. Çok sert hapşırırsanız kaburga kemiklerinizden biri kırılabilir. Geceleri sabaha göre 1 santim daha kısa olursunuz.
Karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı siyah burnunu pençesiyle kapatır. Kutup ayılarının solak olduğunu daha önce hiç duymuş muydunuz? Eşeklerin gözleri dört ayaklarında görebilecek şekildedir. Devlerin tam olarak 3 tane kaşı vardır. Yılanlar duyamaz, zürafalar yüzemez. Kediler şeker tadını ayırt edemezler. Timsahlar dillerini dışarıya çıkaramazlar. Kangurular geriye doğru yürüyemezler. Atlar tam olarak bir ay olarak ayakta kalabilirler. Fareler kusamazlar. Deniz kobrası dünyanın en zehirli yılanıdır. Yetişkin bir ayı bir at kadar hızlı koşabilir. Bir sineğin saatteki hızı tam olarak 8 kilometredir. Dünyada tam olarak 2600 kurbağa cinsi vardır. Bir timsahın gözlerinin arasındaki mesafe ayaklarının büyüklüğüne eşittir. Kereviz yerken harcanan kalori, kerevizin içindeki kaloriden daha fazladır. Hawaii alfabesinde sadece 12 harf bulunmaktadır. Geçen 3500 yılın sadece 230 yılı barış içinde yaşanmıştır. Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru 440 saattir. Her 25 kişiden birisi astım hastasıdır. Dünyada her dakika 2 tane düşük şiddette deprem olmaktadır. Hindistan'daki yıllık doğum sayısı Avustralya'nın toplam nüfusundan fazladır. Tarih boyunca yeryüzünde bulunan altın 200 kat daha fazla okyanuslarda bulunmaktadır. Köpeklerin ter bezleri ayaklarındadır. Yarım kilo bal yapabilmek için arılar 2 milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamak zorundadırlar. Albert Einstein 9 yaşına kadar düzgün konuşamamıştır. Tatmak istediğimiz şeye tükürüğümüz değmediği sürece onun tadını almamız imkansızdır. İcadını aşırı benimseyen vazelin mucidi her gün bir kaşık vazelin yiyordu. Beyin şarkıların içine birçok anıyı kaydettiği için hafıza kaybı yaşayan insanlara müzik dinletilmesi öneriliyor. 2003 yılında satışa çıkan ve 250 milyon satan Nokia 1110 dünyanın en çok satan telefonudur. Vücut yapılarından dolayı domuzlar hiçbir zaman başlarını yukarıya kaldıramazlar. Kağıt para kağıttan değil, pamuktan yapılıyor.
Atmosfere girdiğinde yanmaya başlayan küçük göktaşlarına halk arasında yıldız kayması deniliyor. Arkadaşlar, videomuz burada son bulmak üzere. Bu tarz bilgileri edinmek istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.